Bu köpek sürüsü. Nihayet aç yavrularına dönüyorlar. Bu defa hayal kırıklığına uğramıyorlar. Herkes et yığınlarını kusarak yavruların beslenmesine yardımcı oluyor. Her erişkinin midesi üç günlük yiyecek saklayabilir. Tabii bu kadar çok yiyebilecek kadar şanslılarsa. Yavrulardan çelimsiz olan kenarda oyalanıyor. Köpeğin köpeği başarılı oldular. Ama yarın her şeyi bir kez daha yapmaları lazım. Kilometrelerce ileride lider fil aç sürüsünü başarıyla vaat edilmiş topraklara getiriyor. Mevsimler önce gelmiş olabilecekleri yemyeşil bir otlak.